Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dininin daha önce geçen inanç birimlerinden en büyük farkı eğitim güncellemesidir. Eğitime verdiği değer ve eğitim hususunda insani manada kadın ve erkek ayrımı yapmamasıdır. Yani Allahü Teala ilk inzal olunan ayeti Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ithafen inzal buyursa da Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ruhaniyetinde bütün insanları ihata etmiş, kuşatmıştır. Ve mümin, müminat arasında, kadın ve erkek arasında iman bakımından nasıl ki bir fark yoksa eğitim ve öğretim bakımından da hiçbir fark yoktur. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı Allahü Teala Hira Nur mağarasında inziva anında zaten nübüvvete hazırlıyordu. Peygamber Efendimiz'e eğitim yabancı değildi. İnanç birimlerine bağlı olan bütün geçmiş detaylar yabancı idi. Tarihsel değerler yabancı idi ve bilgi olan, bilgi içeren bütün değerler yabancı idi. Çünkü Peygamber Efendimizin hiçbir dehli yoktu. İşte Allah Teala Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı Hira Nur mağarasında bu şekilde inanç bakımından Hazreti Adem Aleyhisselam'a kadar geçen bütün peygamberlerin hayat hikayeleri, bütün peygamberlerin ortaya koyduğu inanç birimleri ve kültürel değerler Peygamber Efendimizin kalbine, ruhaniyetine nakşedildi. Fakat Allahü Teala Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam'ı göndererek ilk inzal buyurduğu ayet Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adı ile oku. Kardeşlerim, aslında bu ayet-i celile yalnız Hira Nur mağarasında yankı bulmadı. Yalnız Cebel-i Nur dağında yankı bulmadı. Bu Cebrail'in savti o andan itibaren bütün insani gönüllerde yankı bulmaya başladı. Bütün insani gönüller oku kelimesine adapte oldu, eğitimi önemsedi, eğitimi öncelikli hayat tarzı kıldı. Halakal insane min alak.
Ey Muhammed, oku ki Rabbin insanı rahim duvarına yapışan bir alakaden, bir hücreden yarattı. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Allahü Teala insan oğlunu Peygamber Efendimizin bedeninde ve ruhaniyetinde ilk önce nasıl ki inanç birimlerine çağırıyorsa, ilk önce oku emri ile eğitime çağırıyorsa, aynı anda Rabbimiz insanoğlunu bilime ve bilimsel öğretileri öğrenmeye çağırıyordu. Nasıl? Halakal insane min alak. Rabbin insanı rahim duvarına tutuşan bir alakaden, hücreden yarattı. Kardeşlerim, eğitimin güncellenmesinde yalnız iman bakımından Kur'an'ı eğitim değil. Kur'an'ı eğitim zaten bütün eğitimleri içselleyen, bütün eğitimleri özde ve bütün eğitimleri güncelleyen en büyük inanç birimidir Kur'an eğitimi. Dolayısıyla Kur'an'la beraber Rabbimiz insanoğluna insanı olan bütün hayat sistemi de eğitim bakımından ruhunda, bedeninde yeniden tanımlamıştır, yeniden güncellemiştir. Ve kardeşlerim, elbette ki Kur'an ayetlerinin insanoğluna en büyük öngörüsü nedir? En büyük öngörüsü eğitimin insani manada sonsuzluğudur. Şu ayette efendim demirin formülü, şu ayette çinkonun formülü var, görüyor musunuz diyemeyiz. Şu ayet efendim dağlardaki moleküllerin formülü, şu ayette de uzayın formülü diyemeyiz. Kur'an'da insan için ilmi sonsuzluk vardır. Cennet ve cehennem hususunda sonsuzluk vardır, ilmi sonsuzluk. Ve insan oğlu için dünyevi meseleleri çözebilme, dünyevi meseleleri irdeleyerek en güzel şekilde onlardan istifade edebilme hususunda da insan için ilmi sonsuzluk vardır. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim diğer inanç birimlerinden en büyük farkı nedir? En büyük farkı, diğer inanç birimleri insanlar tarafından nötrize edilmiş, değiştirilmişlerdir. Bakınız, insani manada insana özellikle insana has olarak değiştirilmişlerdir. Yani ilahi dengeden koparılmışlardır.
Kur'an henüz iner inmez inzal anında ezberlendiği için, inzal anında kayda geçtiği için değiştirmek isteyen hain eller buna cesaret edememişlerdir. Hain akıllar buna cüret edememişlerdir kardeşlerim. Onun için Allahü Teala insan oğluna ilk haykırdığı savt ayet İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adı ile oku. Kainatta insana faydalı olan her şeyi oku. İnsanı ilahi manada cennete kavuşturan, cehennem azabından uzak tutan her şeyi oku, öğren anlamında Rabbimiz insan oğluna ilk hitabını bu şekilde yapmıştır. Bakınız. İkra bismi rabbikellezî halak ayetinin detayı yalnız Peygamber Efendimizin adına değil, bütün insanların gönüllerinde yeniden güncellenmiştir. Eğitim yeniden tanımlanmıştır. Çünkü geçmiş kavimlerdeki eğitimler yalnız ahlaki eğitimdi. Yalnız efendim karakter bakımından ve insanı bakımından eğitimdi. Şöyle, insan iyi yaşayabilmesi için. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a hitaben bütün insanlara Rabbimizin oku Rabbinin adı ile hitabı insanı dünyevi manada da güncelledi. Dünyevi manada da insan oğlu bilimsel harikalar ortaya koymaya başladı. Çünkü Rabbimizin bu emri duyan ve duymayan bütün insanlık alemini ihata etti. Duyan ve duymayan bütün insanlık alemini kuşattı. Halakal insana min alak. Rabbin insanı bir rahim duvarına tutuşan bir alakaden yarattı. Yani bir hücreden yarattı. Görünmeyen bir cüzden yarattı. Rabbim insanı görünmeyen bir cüzden yarattı. Yani bir hücreden yarattı ki o hücre insan oğlunun yaratılışında, doğuşunda büyük önem taşıyor. Anne rahminde rahim duvarına tutuşan tek varlık o hücredir. Kardeşlerim, aslında İslam dini insan için yeni bir dünyevi çığır açmıştır. İnsanı bilime yönelten Kur'an'dır. İnsanı bilimsel değerlerle bütünleştirip bilimin üstünlüğünü anlatan yine Kur'an'ı değerlerdir, Kur'an ayetlerdir. Bakınız Rabbim insana bu ayı şeyde ayrıca söyleyeyim. Alak suresi İkra bismi rabbikellezi halak ayetiyle başlayan Alak suresi ilk nazil olan suredir. Cebrail aleyhisselamla Peygamber Efendimizin ilk karşı karşıya geldiği, tanıştığı, konuştuğu sure Alak suresidir. Rabbimiz bu ayette, bu sure-i cellede birinci olarak okumanın insan için olmazsa olmaz büyük bir değer olduğundan bahsediyor. Peygamber Efendimiz'e ithafen bütün insanlara Rabbimiz haykırıyor. İkincisi de Rabbimiz bilimin kapısını aralıyor. İnsanı bir esli nedir? Alakaden, hücreden yarattığını insan oğluna haykırarak bilimin kapısını aralıyor. Kardeşlerim, Kur'an'ı detayın içselliği bellidir. Kur'an eğitim açısından kadın ve erkek ayırt etmez. Kur'an eğitim açısından mümin kafir ayırt etmez. Kim eğitim değerlerinde öne çıkarsa toplum o kavmi diğer kavmin üzerinde üstün olarak tanımlar. Onlar da dünyevi meselelerdeki eğitimin tadını, hazzını en güzel şekilde yaşarlar. El Fatiha.